Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çay kahve yanına inanılmaz yakışan nefis bir atıştırmalık tarifle geldim. Havuçlu cezerye yapacağız bugün. Özellikle kalabalık misafirler için de tercih edebileceğiniz nefis bir tarif oluyor. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Benim bir kilo kadar havucum var. Havuçlarımı yıkadım, kabuklarını soydum. Şöyle üç dört parça olacak şekilde doğrayıp e, tencereme alacağım ve e, havuçlarım yumuşayana kadar haşlayacağım. İsterseniz e, düdüklüde de haşlayabilirsiniz. Daha kısa sürede e, haşlanacaktır. İyice yumuşaması gerekiyor. Üzerine sıcak suyu ilave edip şöyle üzerine geçecek kadar ekledikten sonra ocağın üzerine alacağım. Şöyle yirmi yirmi beş dakika e, güzel bir şekilde yumuşayana kadar haşlayacağım. Havuçlarımı haşladım, suyunu süzdürdüm. Şimdi e, rondodan çekeceğim. E, güzel bir şekilde yumuşaması gerekiyor. Çünkü içinde e, tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar e, robottan çekmemiz gerekiyor. Havuçları mutlaka azar azar ilave ederek rondoya ekleyin. E, eğer çok fazla eklerseniz içinde büyük parçalar kalabilir. O yüzden e, ne kadar az koyarsanız o kadar güzel püre kıvamına gelecektir. Evet, tüm havuçlarımızı bu şekilde e, rondodan çektikten sonra uygun bir tavanın içerisine alıyoruz ve havuçlarımızı kavurmaya başlıyoruz. Suyunun tamamen çekmesi gerekiyor. O yüzden ilk aşamada şöyle üç dört dakika boyunca e, havucumuzu kavuralım. Sonrasında e, nişastasını ekleyeceğiz. Bir buçuk yemek kaşığı nişastayı uygun bir kabın içerisine alıp çok az bir suyla açalım. Çok fazla su takviyesi yapmayın. E, yaklaşık şöyle e, çeyrek çay bardağı kadar su ilave edip e, pürüzsüz bir kıvam alana kadar nişastayı çırpalım. Bunu hemen e, havucumuzun üzerine ilave edip hızlı bir şekilde karıştıracağız ve havucumuza yedireceğiz. Suyla açmamızın sebebi içinde topaklar oluşmaması için ve e, hızlı bir şekilde havuca e, dağılması için yapıyoruz. Evet, şimdi havucumuzun üzerine ilave edip hızlı bir şekilde hemen karıştıralım ve tekrar kavurmaya devam edelim. Kavurma aşaması biraz uzun sürüyor ama inanın ortaya inanılmaz lezzetli, böyle bol vitaminli nefis bir atıştırmalık çıkıyor.
Evet, şimdi üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave ettim. Ben biraz da pekmez ilave, ilave edeceğim için şekerini çok fazla koymadım. Ama bence yeterli geliyor. Çok fazla da şeker takviyesi yapmayın. Şekeri koyduktan sonra da biraz böyle hafif sulanıyor ve karıştırması, kavurması daha rahat oluyor. Ee, dediğim gibi toplamda ben yirmi beş otuz dakikaya yakın e, kavurdum havucumu. Böyle tamamen suyunu çekti. Ee, güzel bir şekilde kavurursanız böyle sonraki aşamalarda daha güzel kıvam alacaktır. O yüzden hiç bırakmadan e, ara ara karıştırıyoruz. Ee, eğer karıştırmayı bırakıp başka bir işle ilgilenirseniz dibine tutabilir. Evet, şimdi biraz suyunu çektikten sonra şöyle çeyrek çay bardağı e, pekmez ilave ettim. Pekmez de çok güzel hem renk veriyor e, hem de çok güzel lezzet katıyor. Kesinlikle katmanızı tavsiye ederim. E, pekmezle birlikte de yine karıştırmaya ve kavurmaya devam ediyoruz. Son olarak üzerine bir su bardağı iri kıyılmış ceviz ilave edelim. Yarım çay kaşığı da tarçın ekleyelim. Tarçın çok güzel bir aroma veriyor. Mutlaka katmanızı tavsiye ederim. Cevizle birlikte de şöyle dört beş dakika daha kavuracağız. Ee, ceviz böyle o içindeki hafif e, kalan nemi, suyu biraz daha çekiyor ve kıvamı tam istediğimiz gibi oluyor. Evet, bu şekilde şöyle üç dört dakika daha kavurduktan sonra soğumasını bekleyeceğiz. Sıcak sıcak e, koymayacağız kabımıza. Havucum kenarda soğurken ben de kare borcamların en küçüğünün içerisine bir tane buzdolabı poşetini keserek açtım ve onu yerleştiriyorum. Streç film de yerleştirebilirsiniz ama buzdolabı poşeti daha kolay oluyor. Taban kısmına biraz Hindistan cevizi e, serpelim, bolca koyalım. E, bu şekilde e, poşetten çıkarttığımız zaman cezeryemizi yapışmadan kolay bir şekilde çıkacaktır. Mutlaka Hindistan cevizi eklemeyi unutmayalım. E, havucum da kenarda tamamen soğudu. Sıcak sıcak ilave etmiyoruz. Tamamen soğumasını bekleyin. Daha sonra e, kare borcamların en küçüğünün böyle tabanına e, havuçlu cezeryemizi e, koyacağız ve güzelce düzelteceğiz. Daha farklı kalıpta kullanabilirsiniz. Biraz daha böyle ince olmasını istiyorsanız bunun e, biraz daha büyük kalıp e, kullanabilirsiniz. Ama bence bu kalınlık ideal oluyor. En küçük kare borcamlara tam geliyor. Evet, hazırlamış olduğumuz cezeryemizi tamamen kalıbımıza, yani borcamımıza koyduktan sonra kaşığı hafif ıslatarak bu şekilde pürüzsüz bir görüntü elde edelim. Kaşığı batırırsanız suya kesinlikle kaşığa yapışmayacaktır. Bu da bir püf noktası olsun.
Evet, şimdi son olarak üzerine hafif Hindistan cevizi serpeceğim ve kenarlarda kalan buzdolabı poşetini üstüne doğru kapatıp dolaba kaldıracağım ve bir gece bekleteceğim. Mutlaka bir gün bekletmenizi tavsiye ederim. Ertesi gün böyle kalıp gibi çıkacaktır. Eğer biraz acele ederseniz böyle istediğiniz görüntüyü elde edemezsiniz. Hem kesme aşamasında zorlanırsınız. O yüzden mutlaka bir gün dolapta bekletin. Dolabın alt tarafında, buzluk kısmında değil, alt kısmında bekletin. Böyle kıvamı çok güzel oluyor. Tam böyle kesilebilecek ve çok güzel bir kıvamda oluyor. Evet, şimdi kenarlardaki buzdolabı poşetini üzerine kapattım ve dolapta beklettim. Ertesi gün çekimlerime devam ediyorum. Şimdi üzerindeki kapatmış olduğum buzdolabı poşetlerini açacağım ve dikkatli bir şekilde borcamımdan çıkarıp tezgahımın üzerine alacağım. Tezgahımın üzerine almadan önce masama birazcık Hindistan cevizi serpeceğim. E, tam böyle üzerine gelecek şekilde dökerseniz e, kesme aşamasında yapışmaz ve rahat bir şekilde e, cezeryenizi masadan alabilirsiniz. Evet, şöyle kenarlarından dikkatli bir şekilde tutarak cezeryemi e, Hindistan cevizi dökmüş olduğum yere ters çeviriyorum. Zaten çok güzel bir şekilde kalıp gibi olmuş. Kesinlikle sizi zorlamayacak. Şimdi her yerine Hindistan ceviziyle bulayalım. Kenar kısımlarını, böyle üstte kalan boşluklara tamamen Hindistan ceviziyle bulayalım. Yaklaşık bir su bardağı kadar Hindistan cevizi gidiyor. Eğer bolca dökerseniz kesme aşamasında da ve görüntü açısından da çok güzel oluyor. Çok da yakışıyor Hindistan cevizi. Evet, tamamen Hindistan ceviziyle buladıktan sonra istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben böyle küçük küçük küpler olacak şekilde kestim. Siz dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Her şekilde çok güzel oluyor. İnanın böyle kahve yanına, çay yanına inanılmaz yakışıyor. Özellikle böyle kalabalık misafirleriniz geldiği zaman ikram edebileceğiniz nefis bir atıştırmalık tarif. Umarım dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. İnanın hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Özellikle böyle çocukların sağlıklı atıştırmalıklar yemesini istiyorsanız bu tarif tam size göre. Hazırladıktan sonra uygun bir saklama kabının içerisine koyup dolaba kaldırın ve istediğiniz zaman afiyetle tüketebilirsiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Her bıçak vuruşunuzda bıçağınızı yıkayıp tekrar keserseniz görüntü daha güzel olacaktır ve daha kolay bir şekilde dilimlenecektir.
Evet, şimdi kesmiş olduğumuz e, cezeryelerimizi kenarlarda kalan Hindistan cevizlerine bulayıp servis tabağına alalım. E, ve sizlere tabii ki hemen yakından da görüntüsünü, dokusunu göstermek istiyorum. E, biz çok severek e, tüketiyoruz. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız diyorum. Sizler videomuzun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer, videolarımın devamı gelsin derseniz, videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer beni ilk defa izliyorsanız bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Soru, görüş ve önerilerinizi de yine aynı şekilde bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bir fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.